Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle pembe zemini olan güzel yaprak çiçek desenli bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için yine çok sevilen, hanımların vazgeçemediği güzel bir örneği paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size yakından. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. 1098 numaralı videoda daha önce istek üzerine bütün detaylarımı paylaşmıştım. Kenar tığlamamı yazmamın içerisindeki yeşil tonuna uygun Altın Başak marka, şöyle göstereyim, 356 numara yeşil ipimle tığladım. Yeşil çimenimiz bu ipimizle olacak. Üzerinde Altın Başak 50 numara hardal sarısı ve Altın Başak 144 numara böyle vişne tonunda bordo ipim var. Onu kullanacağım. Benim bugün kullandığım tığım 22 numara ama dilerseniz 20 veya 21 numara tığ kullanarak da bu örneği yapabilirsiniz. Hemen bakalım, bütün püf noktalarımızı sizinle paylaşalım. Hemen yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak örneğimin yapımına başlıyorum arkadaşlar. Yazmanızı iki zincirle tığlayın, aynı modeli birlikte hazırlamış oluruz. Geldim şöyle tığ battının altından sık iğnemle ipimi tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğim şöyle yan tuttuğumda iki tığ battı büyüklüğünde olsun. Tığımın ucuna ipimi 3 kez sarıyorum. Tığ battıda 1, 2, 3 tane boşluk bıraktım. Dördüncü tığ battının altından giriyorum. 2, 2, 2, 2 çıktım. Böyle bir trabzan yaptık. Bu kısmı yaptıktan sonra üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Burada tığımın ucunda kalan ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. İkinci ilmek. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane ilmek zincirimin üzerine doldurdum. Hemen ipimi tuttum. Hepsinin birden içinden geçiyorum ve düğümlüyorum sıkıca. Eğer burada düğümlerseniz fıstıklarınız yuvarlak düşer. Eğer düğümlemeden hemen trabzanın altından geçip buraya tutturursanız bu sefer fasulye biçiminde olur. Ne şekilde olmasını istiyorsanız ona göre tutturma şeklini değiştirebilirsiniz. Bunu hazırladıktan sonra geldim. Trabzanımın önünden sık iğne ile tutturdum. Aşağıya doğru ikinci sık iğnem, Üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8, 9 sık iğne yaptım. 10. sık iğnem de tığ battımın altında. Şöyle bir çimen yaptık, ara çimen. Zaten bence bu hali bile oya gibi gayet de güzel oluyor. Hemen bir tane daha yapacağım. Bunun için yine küçük bir örümcek hazırlıyorum. Örümceğim yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda. Biraz yakınlaştırayım bu sefer. Burada tığımın ucuna ipimi 1, 2, 3 kez doluyorum. Tığ battıda 1, 2, 3 boşluk bıraktım. Dördüncünün altından girdim. 2, 2, 2, 2, 4 kere de çıktım. Burada üstüne 10 tane zincir çekelim. Tığda kalan ilmeğim, zincirimden kalan ilmeğim birinci ilmek. Zincirimin altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane ilmeğimi bu şekilde doldurdum. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Gelip alttaki trabzanımın önünden geçiyorum. Sık iğne ile buraya tutturuyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi aşağıya doğru ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8, 9, 10.'yu tığ battının altından yapalım. Şöyle oldu. Çiçek yuvaları arasında 2 tane, 3 tane, 5 tane, kaç tane isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi çiçek yuvamızı yapalım. Bu örnek için çiçek yuvasının yapımı ara çimenden daha pratik. Hemen küçük bir örümcek yapıyorum. Yine biraz öncekilerle benzer büyüklükte. Üstüne 3 kez tığımın ucuna ipimi sardım. Tığ battıda 1, 2, 3 boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer 4 kere de çıktım.
5 tane zincir çekiyorum, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Birinci sık iğnem. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. bu sefer tığ battının altında. Şöyle yaptık. Ben şimdi bugün ikişer tane çimen yapacağım. 2 tane ara çimen, bir tane çiçek yuvası, 2 tane ara çimen, bir tane çiçek yuvası şeklinde devam edeceğim. Hızlı bir şekilde birkaç tane daha çiçek yuvası hazırlayayım. Sonra üst kısmının çiçeğini birlikte yapalım. Ben oyamın çimenini biraz ilerlettim arkadaşlar. İki renk kullanacağım. Her renk için birer tane çiçek yuvası hazırladım. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanıyoruz. Çiçeklerimizin yapımıyla devam edelim. Sarı ipimle yapacağım şimdi çiçeğimi. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle. 5 zincir çekerek şöyle yuvalar bırakmıştık küçük küçük. Bu yuvadan sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. 10 zincirime yine tığımda kalan ilmeğin birinci ilmek. Çimenimde yaptığım gibi fıstıklar yapacağım. Biraz netleştireyim. Tığımdaki ilmek 1. Zincirimin altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden çıktım. 2 3 8 oldu benimki. 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 20 tane ilmeğimi tığımın üzerine doldurdum. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Ve aynı yuvaya tekrar sık iğne ile tutturuyorum. Devamında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Yine 20 tane ilmek dolduruyoruz. 10 zincirimizin üzerine 4 oldu. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17, 18, 19, 20. 20 tane yaptık. Yine hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum ve yine aynı yuvaya tutturuyorum. 2 oldu. Yine 10 zincirimi çektim. Yine burada da 10 zincirime 20 ilmek dolduracağım. İkinci ilmek tığımın üstünde. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Ve yine kendi yuvasına sık iğne ile tutturdum. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi ben diğer çiçeğimi de yapacağım. Fazla iplerimi yakacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Örneğim yapıldığında bu şekilde görünüyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Güzel bir model, çok sevilen bir model hanımlar arasında. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.